Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hepimiz için klasikleşmiş bir lezzet olan, severek tükettiğimiz, sizleri çocukluğunuza götürecek, sadece 4 malzeme ile hem çok ekonomik hem de çok lezzetli anne kurabiyesi hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Kurabiye hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 1,5 su bardağı oda sıcaklığındaki yoğurdumuzu, kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 milim, 1,5 su bardağı toz şekerimizi, 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağımızı alalım ve malzemelerimizin hepsini çırpma teliyle iyice karıştıralım. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı karbonatımızı da ekledikten sonra hamurumuz koyu bir kıvam alana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Hamurumuz koyu bir kıvam aldıktan sonra üzerine ara ara un ekleyerek yoğurma işlemine elimizle devam edelim. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler aldım ve avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine yerleştirdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu ölçülerle toplamda 23 adet anne kurabiyesi hazırladım. Bütün kurabiyelerime şekil verdikten sonra üzerlerine ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarısını bir fırça yardımıyla sürdüm. Benim yumurtalarım çok küçük olduğu için 2 tane yumurta sarısı kullandım. Eğer sizin kullanacağınız yumurta büyükse bir tane yeterli olacaktır.
Son olarak kurabiyelerimin üzerine toz şeker serptim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirdim. Benim fırınımda ortalama 15 dakikada piştiler. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin. Ve anne kurabiyelerimiz hazır. Sizlere şöyle yakından da ne kadar güzel kızardıklarını göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kabardılar. Hem altları hem de üstleri çok güzel bir şekilde pişmiş. Şöyle hep beraber kurabiyelerimizin iç dokusuna da bakalım. Hem çok lezzetli hem de çok ekonomik bir kurabiye tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.